Taş bana selam verdi. Esselamu aleyke ya Resulallah dedi diyor. Buna benzer işte devenin konuşması var, diğer varlıklardan konuşanlar var Peygamberimizle. Efendim burada da bir ağaç Peygamberimizi davet ediyor. Seni falan yerde cinler bekliyorlar, oraya gideceksin. Buyur diyorlar yani gideceksin değil mi? Daveti aldım. Fezehebtu ma'ahu, onunla beraber gittim. Fekara'tu aleyhimul Kur'an, onlara Kur'an okudum. İşte böyle bir Hira Dağı'nın artık mağaralarından birinde midir? Yoksa başka bir şey mi? Cinler de böyle üst üste yığılıyorlarmış. Peygamber Efendimiz'i dinliyorlar. Dinledikçe de güneşin karı erittiği gibi aheste aheste adamlar, şey cinler <laughs> eriyorlarmış. Kal. İbn-i Mesud diyor ki, فَانْطَلَقَ bina, bizi götürdü. فَاَرَانَا آثَارَهُمْ, o cinlerin izlerini gösterdi bize dağda. Oturdukları yerleri falan belli yani diyor. Orada bir şeyler yapmışlar. Onu gösterdi ve ve âthâra niranihim, ateşlerini de gösterdi. Ateş yakmışlar söz gelimi. Ateşin külü kalmış orada. İşte şunu cinler yaktı, şu şöyle oldu. Efendimiz gösterdi. <clears throat> Ve se'elûhü zâde. Peygamber Efendimiz'e azıklarından sormuşlar cinler. Ne yiyeriz? Ne yiyelim? Gibi şeyler sormuşlar. Veyahut da şu azık bizim için helal mi değil mi diye sormuşlar. Fakat Efendimiz de buyurmuş ki leküm kullu azmin zikresmullah. Allah'ın ismi zikredilerek kesilen bir kemik sizin azığınızdır. Cinlerin demek ki yiyecekleri kemik oluyor. Ali yeka'u fi eydikum, ellerinize, ellerinize geçen bu şekilde Allah'ın isminin kesildiği kemikler sizin yiyeceklerinizdir. Peki nasıl olacak bu iş? Onlar, bu ortada kemikler var. Bu kemiklerin hangisini, hangisi besmele çekilerek kesildi, hangisi besmele çekilmeyerek çekilmedi, bunu cinler nereden bilecekler? Bir, ya biliyorlar, diyorlar ki mümin cinlerin yiyeceği üzerine besmele çekilen kemiklerdir. Kafir cinlerin yiyecekleri de besmele çekilmeden kesilen hayvanların kemikleridir diyorlar. Bir de diyorlar ki bir görüş daha biraz daha yakın geliyor. Bunlar Hangi kemik olursa olsun o kemiği Bismillah diyerek alıyorlar. Cinler Bismillah diyorlar. Yani Bismillah diyerek aldıkları kemikler onların yiyecekleri oluyor. Evfere mâ yekûnü lahmen, olabildiğince de etli olsun diyor Peygamberimiz. Kemik ama olabildiğince de etli olsun. Ee, ya üzerindeki etlerdir maksat veyahut da diyorlar Allahu Zülcelal onlar o kemiği yerken onu etlendiriyor diyorlar. Kemiği etlendiriyor. Dolayısıyla alabildiğince, olabildiğince etli de kemik yiyorlar. Anladık değil mi? Cinlerin yiyecekleri kemikler. Ve küllü baretin, her bir deve ki alafun li devabbikum. Deve demeyelim de devenin şeyi, e, pisliği. Efendim böyle tezektir biz onlara biraz da işte hayvanın tersi tezek. Efendim her tezek de hayvanlarınızın yemidir. Cinlerin de bir hayvanı varmış demek ki.
Allah Allah. Onu ilk defa duyuyorum.
Daha neler duyacağım.
Allah Allah.
Ya.
Ve <laughs>
<laughs> Ondan sonra efendim bizde ne derlerdi? Tezekler ve kemikler cinlerin yiyeceğidirlerdi yani. Bak bir yanlışlık var, onu düzelttik şimdi. Demek ki e, kemikler cinlerin yiyeceği ama tezekler, o pislikler hayvanlarının yiyeceği.
Onlarla taharatlanmayın diye bize gösterdiler.
Gelecek. Hemen gelecek bak. <clears throat> Şimdi işi aslından öğreniyor yani.
evet.
Böyle artık kulak duyma değil, kaynağından öğreniyoruz. E, her deve pisliği de tezekte hayvanlarınız için yemdir. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah buyurdular ki فَلَا testencu bihima. O ikisiyle istinca etmeyiniz.
Evet.
Kemik ve hayvan tersiyle istinca etmeyiniz. فَاِنَّهُمَا تَعَامُ اِخْوَانِكُمْ.
ويكسره بالعظم وبه النجس
İfadeye de bir bakın şimdi.
النجاسة.
Cihat duyuyor mu?
Duyuyorum hocam.
Nereden duyacak? <laughs> Bak, bak, فَلَا تَسْتَنْجُوا بِهِمَا, o ikisiyle istinca etmeyiniz. Hocam istinca nedir diye soruyor mu bana?
Yok.
Tamam yani. Evet, istinca demek efendim büyük abdesti de temizlenmek anlamında oluyor. Biliyor gayrı. فَاِنَّهُمَا تَعَامُ اِخْوَانِكُمْ. O ikisi sizin kardeşlerinizin yiyeceğidir.
Ne demek o?
Cinlerin eşekler hayvanların da kardeşi.
Müminler kardeşi ya, cin, cinlerin müminleri.
He?
Cinlerin müminleri, inananları.
Tabii cinlerin müminleri aynen müminler birbirleriyle kardeş olduğu gibi cinler de müminlerle kardeş oluyorlar. Yani cinler bize yabancı olmuyorlar. İman etmişlerdir. Onlar da akıl varlıklardır, latif varlıklardır. Bizden farklılıklar olur. Aynen bizim gibi görüyorsunuz, yiyorlar, içiyorlar, ölüyorlar, evleniyorlar, çoğalıyorlar vesaire diyorlar. Yani insanın bir yerde negatifi durumunda, yani cinlerin durumunda böyle. Onlar da iman edince onlar cinlerdir diye ayırmıyor Peygamberimiz. Sizin kardeşlerinizin yiyecekleridir. Yani şimdi sen nasıl ki kendi öz kardeşine veya din kardeşine kötü şeyi, pis bir şeyi vermezsin veya ona hakaret etmezsin, bu senin hakkın değil. Cinlere de böyle bir hakaret etme hakkımız yok. Onların da yiyeceklerini muhafaza edeceğiz, koruyacağız bulduğumuz takdirde. Tamam mı efendim?
Bazı kötüler insanlara tebessüm oluyor, doğru mu hocam?
He?
İnsanlara gözüküyor bazı cinlerin kötüleri.
Ya kötüler de gözükür, iyiler de gözükür. Gözükmeye kalırsa niye gözükmesinler?
İşte kendi yollarına götürüyor. Var bizim köyün yanında bir köyde de böyle cinlerle konuşuyor.
Çok. Yani onlar bir şekilde geliyor. O ilimle uğraşanlar veya onlarla musallat olanlar.
Onlar, onlar da ahirette hesaba çekilecek mi hocam?
Tabi, tabi.
Cinler.
Ne diyor Allah Azze ve Celle? Senefrugu lekum eyyühes-sekalan. Ey cinler ve insanlar, size de bir vakit ayıracağız diyor Allah Azze ve Celle.
Ve mâ halaktu cinne vel insa illâ liya'budun.
Mesela ve mâ halaktu cinne vel insa illâ liyabudun. Cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Orada onlar cehennemin de çoğunu cinler dolduracak. Hesaba çekilecekler.
Hocam bu arada kurban kestiğimiz zaman kurbanın kemiklerini gömüyoruz. Gömdüğümüz zaman acaba arama gibi onların yiyeceklerini saklamış gibi bir durum oluyor mu?
Olmaz herhalde ya. Onlar bulurlar Allah'ın izniyle. Zaten onların özellikleri senin görmediğin yerden seni görürler yani. Vesaire.
Şimdi burada <coughs> yani mesela böyle şeffaf iğne deliğinden geçebilen bir, bir, bir varlık maddi bir varlığı nasıl eritiyor? Yani sikleti mi anlıyor?
Nasıl maddi varlığı diyor?
Ya kemik yani şimdi cin bir iğne deliğinden geçer mi?
Ha ha kemiği.
Geçer.
Ya acaba nesini yiyorlar ya? Yağını mı yiyorlar? Efendim, özünü mü
Özünü mü alıyor?
İşte soruyorum yani böyle bir maddi bir varlığı nasıl eritiyor?
alıyorlar? Fikrimiz yok.
Bir daha iliğini falan yerler.
Yani böyle bir şey.
Yani onlar o şekilde şey.
Allahu alem.
Böyle yani ben ha şeyde
Belki mesela eğer şu şey, mesela sen biraz fizikçi güzel yaklaştın yani.
böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi ona mesela öyle bir kemiğe et giydirildiğini düşün mesela.
Ne olursa olsun.
Bir dakika. Yani et böyle kesif bir et değil.
Hı.
Manevi onların yiyebileceği usulde bir et giydirilmişti.
Ha.
Ne diyor Peygamberimiz? Olabildiğince etli, üzerinde besmele çekilen kemikler sizin yiyeceğinizdir diyor.
İşte burada e, şarihler e, şey yapıyorlar. Ya diyorlar o kemikleri Allah-u Zülcelal etlendiriyor, onu yiyorlar yani. Yani elmanın ağacında elma bittiği gibi kemiklerin şeyinde de onların yiyecekleri Allah tarafından halk ediliyor da denebilir. Eğer çok mantıklı yaklaşacak olursak.
Peygamberimiz de cinler arasında böyle mevzu geçtiğine göre biz inanıyoruz. Amenna. Ama bizim sikletimiz almıyor bu işi. Mümkün değil böyle.
O zaman inanalım bırakalım.
Bırakalım öyle diyeceğiz.
Tamam, demek ki onlar bir şekilde bir şekilde bu kemiklerden
Aslında ya öyle bir şey olabilir mi? Akıl, akıl her şeyi alsa. Tabii tabii onu diyorum ben.
istifade ediyorlar.
Alsa.
Hocam bir de köpekler kemiği yerken nefeslerinden eritebiliyor yani. Normal bildiğimiz köpekler.
Ya köpek çatır çatır kemiği yiyor ya.
İşte nefesiyle eritiyormuş.
Hocam şöyle
Cinlere de bir manevi bir nefes, ruh.
Anlamadım. Yani.
şöyle düşünebilir miyiz? Ağaçta suyu içiyor, emiyor, onunla besleniyor. Görüyor musunuz emdiğini?
O ayrı konu. Ya kılcal damar şeylerden alıyor, ona bakmasın.
E alıyor ama göremiyoruz ki. Bakıyoruz ağaç.
Tamam. Tamam abi.
Ama en yüksek şeyine kadar götürüyor.
Bu iş için.
Yani bir şey yok.
Buraya geldi, kesif masif dedi. Şimdi bazen böyle e, cinlerden şey olurmuş. Az bir katayım araya. Ondan sonra e, mesela e, okuyacak yer bulamazmış cin. Müslüman ya. Gelir insan şeklinde e, insanların arasına girer, onlarla beraber ders okurmuş. Bizim Yahyalı'da çok anlatırlar bunu. Efendim bir odada bir şeyler yatıyor, öğrenciler yatıyor. Efendim birisi kapıyı vuruyor, aç diye ses veriyor. İçeride yatıyorlar. Herkes işte talebenin şeyini bilirsiniz. Kalk sen aç, kalk sen aç falan diyorlar birbirlerine. Ondan sonra bunun adı da Mehmet'miş. <laughs> Demişler ki Mehmet sen aç demişler. Vallahi ben açarım da korkarınız demiş.
Hmm.
Nasıl korkacak? Aç bakalım demiş. Mehmet oturduğu yerden ayağını uzatmışmış veya elini. <laughs> Kapıyı küt açmış. Bizimkiler şimdi eyvah demişler. Mehmet farklı. <laughs> Mehmet farklı. Nihayet Mehmet okulu bitirmiş. Ondan sonra demiş ki ben falan yerde kalırım arkadaşlarına. E, yolunuz o tarafa düşerse sizi de beklerim demiş. Mehmet ağa dikkatini çekti. Sen dersin o.
Ama ben olmayayım hocam.
Ondan sonra nihayet şimdi bizim bu mollalar şeyi bitirmişler. Mehmet gitmiş memleketine. Efendim o tarafa doğru giderlerken e, adamın aklına gelmiş. Ya bu bölgede demiş böyle bir şey olacak demiş. Biri çıkmış önüne, kimi arıyorsunuz, ne arıyorsunuz falan. Ya biz demişler bir Mehmet arıyoruz. İşaretlerini falan vermişler. Tabii ben biraz daha olayı ancak aklımda kaldığı kadar anlatıyorum.
Demiş ki Allah rahmet eylesin demiş. Neden? Bir gün önce mi, üç gün önce mi Mehmet yılan şeklinde gidiyordu. Birisi vurdu onu, orada da öldü demişler.
Allah Allah.
Onu da falan gün gömdük falan demişler işte. Yani şimdi bir şekilde değiştirdikleri zaman yaralanırlarsa o şekilde kalıyorlarmış. Böyle derler. Bildiğiniz fazla bir şey yok cinler hakkında. Efendim, ve haddesenihi Ali ibn Hucr Sa'di haddesena İsmail ibn İbrahim an Davud bihedel isnad ila kavlihi ve âthâri niranihim. Ee, okuyoruz sadece burayı. Kâle Şabi ve Sa'du hüzzât ve kânü min cinnil min cinnil cezire. Bak bu cinler cezire tarafının cinleriymiş. İlâ âhiril hadis min kavlihi Şabi mufassalen min hadisi Abdillah. Ve haddesennâhu, buralar sizde yok herhalde arkadaşlar.
Evet evet.
He?
Yok bizde.
Ama ben okuyayım şöyle hemen hızlı hızlı geçeyim. Ve haddesennâhu Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe haddesena Abdullah bin İdris an Davud an Şabi an Alkama an Abdullah an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ila kavli ve âthâri niranihim ve lem yezkür ma ba'dehu. Şuradan ilerisini zikretmedi diyor. Haddesena Yahya ibn Yahya akbarena Halid ibn Abdullah an Halid an Ebi Maşer an İbrahim an Alkama an Abdullah kâle lem ekün leyletel cinni ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve vedittu enne kuntu ma'ah. Abdullah bin Mesud diyor ki evet bulunmadım Leyle cinde onunla beraber ama fakat çok arzu ediyordum diyor o gecede onunla beraber bulunmayı. Buradan da anlıyoruz ki büyük insanlarla beraber bulunmakta, onlarla müsahabe etmekte büyük faydalar var. Sahabe de Peygamberimizi devamlı bu yönde takip ediyor, onunla beraber bulunmayı arzu ediyor. Haddesena Said ibn Muhammed el-Cermiyyü ve Ubeydullah ibn Said kâle haddesena Ebu Usame an Mis'ar an Ma'an kâle semi'tu ebi kâle seeltü mesrukan men âzenen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem bil cin leylete leylete istema'ul Kur'an. Cinlere Kur'an'ı dinlettiği o zaman da Peygamberimizi kim davet etti, kim çağırdı? Fekâle haddeseni ebuke yani İbn Mesud, İbn Mesud demiş ki ennehu âzenethu bihim şeceretün. Peygamberimize orada cinlerin olduğunu bir ağaç haber verdi diyor. Cin faslını böylece kapatıyoruz arkadaşlar. Bir değişik konuya giriyoruz. Babül kıraatı fi zuhri vel asr. Öğle ve ikindi namazında kıraat. Namazda kıraat bahsi. Okuyacağız. Şimdi iyi dikkat edin bakalım. Öğle ve ikindi vakitlerinde kıraat nasıl oluyormuş? Ve haddesena Muhammed ibnül Müsenna an Müsennel
Anezi.
An
E? Anzi değil mi?
Anezi.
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 Anezi. Haddesene ibn Ebi Adi anil Haccac yani Savvaf an Yahya ve ibn Ebi Kesir İbn Kesir an Abdullah bin Ebi Katade ve Ebi Seleme an Ebi Katade kale. Ebu Katade'den geliyor. Kale dedi ki kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatü vesselam yusalli bina, bize namaz kıldırırdı. Resulullah Efendimiz bize namaz kıldırırdı. Feyakra'u fiz-zuhri vel asri fir-rek'ateynil uleyeyni, öğle ve ikindi namazının ilk iki rekatında bi Fatihatil Kitap, Fatiha'yı okurdu ve sureteyni ve iki sure okurdu. Yani Fatiha'dan sonra birer sure okuyor. İlk, ilk iki rekatta. Ve yusmi'una ve yusmi'unel ayete ahyanen. Bazen öğle ile ikindi namazında Resulullah'ın okuduklarını duyardık. Bize dinlettirirdi.
Allah.
Evet.
Sesli okuyormuş yani.
Efendim?
Sesli okuyormuş.
Sesli okumuyor.
Duyacaklar arkadaşlar.
Sesli okumuyor. Yalnız nasıl okuyor? Şimdi mesela işte Fatiha okurken yani bu bazen iç belki içinin ayetin derinliğinden veya o andaki etkisinden Resulullah Efendimiz mesela nasıl ki bazen sesli nefes alınır. Bu şekilde. Kıraat okur gibi Elhamdülillahi Rabbil Alemin değil de Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Fısıltı şeklinde.
Mesela bazı ayetlere geldiği zaman böyle sesi, nefesi biraz fazla verilmiş. Biz diyor bunu duyardık, bize duyururdu diyor.
Yani içinden gibi okurdu.
İçinden okuyor, içinden okuyor. Zaten hepsini duymazlarmış. Böyle bazı ayetleri diyor bize duyururdu. Ne anladık şimdi buradan? İlk iki rekatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatiha suresini okuyor. Bir de
Zammı sure.
Zamm-ı Sure okuyor. Anlıyor musunuz?
Hocam orada şöyle bir şey dikkat.
<laughs> Güzel.
İlk iki rekatta Fatiha ile birlikte iki sure okurdu derken her iki rekatta bir Fatiha iki sure mi
Hayır hayır.
Yok yok yok.
yoksa?
İki rekat.
İki rekatta iki Fatiha iki sure.
Rekatlarında. Rekatlarında.
İki, iki Fatiha iki sure. Yani yani Fatiha'dan sonra bir sure, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra bir sure.
Şimdi biz de şimdi normal olarak öyle kılıyoruz da Fatiha'dan sonra birden fazla sure okunabilir mi hocam?
Okunur, okunur.
Evet abi.
İstersen Kur'an-ı Kerim baştan sona hatmet. Hiç korkma. Akşamleyin dur yatsı namazından sonra bir hafız, iyi bir hafız yedi saatte Kur'an-ı Kerim baştan aşağı okur.
Maşallah.
Yedi saat.
Evet, yedi saatte.
Maşallah.
Kuvvet demek.
Bu gerçi şeylerde
Kuvvetli.
Namazda.
Ramazan'da
Namazda.
Maşallah.
Değil mi?
Sana sana.
Okusun ya, işinin aslı ne? Bir yatma mesela, aç önüne Kur'an-ı Kerim'i.
farz namazlarında da geçerli mi bu yoksa hocam?
Ya şimdi sen şuraya geldiğinde bak şimdi bak.
Nerede? Kaç yaşında?
Biz biz nasıl namaz kılıyormuşsun farkına varın şimdi. Efendim şimdi e, böyle iki rekat Fatiha okunmuş. Ne anladık şimdi? Fatiha ve Zamm-ı Sure farz namazların ilk iki rekatında okunuyor.
Okunuyor.
Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okumak nedir?
Farz mı?
Bak İmam vacip diyor. Fatiha'yı okumak vaciptir. Zamm-ı Sure'yi okumak vaciptir. İkisine birden kıraat dersek namazda kıraat farzdır. Fatiha'yı okumaksa vaciptir.
Ha.
Zamm-ı Sure'yi okumak da vaciptir.
Şafii'ye göre farz Fatiha okumak.
Sen Şafii alim olduğunu nereden biliyorsun kardeşim ben? Biz burada Hanefi dersi veriyor.
Fatiha okunmazsa hocam unutulursa <clears throat> secde mi gerekiyor yoksa?
Evet. Sev secdesi. Demek ki vacibin vacibin terkinde ve tehirde var mıydı Şakir Hocam?
Nasıl?
Vacibin terki ve tehirinde. Vacibin terki ve tehirinde sev secdesi lazım geliyor. Yani birisi hasbelkader
Farzı tehirinde.
farzın sadece tehirinde.
Farzı tehiri.
Evet, farzın tehirinde.
Vacibin terk ve tehiri.
Vacibin terk ve tehirinde. Evet. Fatiha'yı değil de mesela Zamm-ı Sure'yi unutabilir genelde bazı hmm. insanlar. Mesela Zamm-ı Sure'yi okumadan giderse hemen ne yapacak? Namazın sonunda sev secdesi yapacak. Vacip diye bildiğiniz bir şey namazda terk edilirse veya tehir edilirse o namazı sehiv secdesiyle tamamlayacağız. Şey bu. Peki üçüncü, dördüncü rekatta ne var?
Sade Fatiha.
Sade Fatiha var. Üçüncü, dördüncü rekatta Fatiha'yı okumak nedir?
Vaciptir.
O kesin olacak.
O kadar değişti. Farz, vacip, sünnet.
Farz.
Hangisine uyacağız biz?
Hepsine.
Öncelikle farzı bileceğiz ki
Farz, farz, farz.
Kıraat tek, tek kıraat edildiğine göre
farzı.
Ha, ha şimdi işte bak aferin.
farzdır.
Hanefiye'de üçüncü, dördüncü rekatta kıraat farz değil. Hatta Fatiha'yı okumak sünnet de değil. Yani biz de üçüncü, dördüncü rekatta sadece adam ayakta dururken Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah dese kıyamı yerine getirmiş olur.
Anlatabildim mi? Fakat eftal olanı Fatiha'yı okumaktır. Üçüncü, dördüncü rekatta. Anladınız mı? Yani demek ki farz namazlarda üçüncü, dördüncü rekatta Fatiha'yı okumak farz da değil, vacip de değil.
Ha, farz namazlarda.
En şey sünnettir. Şu hadis-i şerife göre deriz ki bak Peygamber Efendimiz üçüncü, dördüncü rekatta şey okumuştur. Şey diyor ki Hanefi eğer diyor farz olsaydı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zamm-ı Sure'yi de okurdu diyor burada diyor. Okumamıştır diyor. Demek ki diyor şey e, müsaade var. E, o nedenle birinci ve ikinci rekatlarda kıraat farzdır. Üçüncü, dördüncü rekatlarda kıraat farz değildir. Dikkat edin, hocalarınız bile birinci, ikinci rekatta açıktan cehri okudukları yeri okurlar. Üçüncü, dördüncü rekatta susarlar. Açıktan okumazlar. Değil mi?
Mesela yatsı namazı farzında.
Yatsı namazının farzında, akşam namazının farzında mesela okumazlar.
Akşam namazı.
Bu sadece Hanefi.
Hocam bazen He.
Sizde, sizde
Şafii e, başka değil.
ne diyor?
Hepsi vacip.
Öyle mi? Üçte dört.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam la salate limen lem yakra bi fatihatil kitab.
Biz de o hadise istinaden üçüncü, dördüncü rekatta Fatiha'yı okuyoruz.
E, sesli mi oluyor o zaman gene de? Sesli mi?
Hayır.
Yok.
Bunlar bunlar.
Bir de bu sadece farzlarda, nafile namazlarda değil, karıştırmayalım.
O da var.
Çok güzel, çok güzel.
O da var. O da var.
Şimdi nafile namazların arkadaşlar aslı iki rekattır nafile namazların.
O da var.
Revatip sünnetler var. Onların dışında şeyler, e, nafile namazların aslı ikidir. Dolayısıyla üçüncü rekat diye bir rekat söz konusu değildir. Bu nedenle hepsinde biz Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuruz. Yani mesela öğle namazının sünnetini kılarken ne yapıyoruz? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü rekatta Zamm-ı Sure'yi de okuyoruz. Efendim ikindi namazının sünnetini kılarken mesela, teravihi kılarken mesela bunları fazla kılabiliyor. Bunun, bunun dışında mesela sen kendine göre bir nafile namaz kılacak olsan, dört rekatta bir selam versen olur mu? Olur. Her rekatta Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuyacaksın. Nafilede doğru, iyi ettin. Allah razı olsun. Yani nafilede üçüncü, dördüncü rekat yoktur. Nafilede hep bir iki vardır. Dolayısıyla her rekatında Fatiha ve Zamm-ı Sure okunacaktır.
E hocam
Bir de hocam namaza iki rekatına kaçırdın, sen kıldın, geri kalan Fatiha okunmayacak mı? Ayakta mı duracak yalnız belki imamla şey dedikten sonra?
Sen şimdi iki rekatı kıldın, bir ve iki yetişemedin.
Bir ve iki, bir ve iki yetişemedi.
Evet.
Aynen bir ve ikide ne yapılıyorsa onu yapacaksın.
Okuyacak Fatiha.
Tabi Fatiha'yı da okuyacaksın, Zamm-ı Sure'yi de okuyacaksın.
Ben televizyon Tahir Büyük Korukçu'nun oğlu okumayacağım diye duydum da acaba yanlış mı duydum?
Ben de küçük körükçünün oğluyum. <laughs> <laughs> Ondan sonra okunacak yani, okumak lazım.
O, o niye öyle söyledi bilmiyorum işte.
Belki yanlış anlama olabilir.
Belki yanlış anlamışlar.
Yanlış anlama olabilir.
Yanlış anlamışsın. Nasıl anlamışsın?
Hocam oradan bir şey mi diyordunuz?
Hocam e, şimdi e, bu namazın aslı acaba o zaman diyorum iki rekat mı şey yapıyor?
Aynen öyle. Hadis-i şerifte de öyle.
Akşam
Allah-u Zülcelal namazı farz kılarken iki rekat olarak farz kıldı. Seferde bu iki rekat kaldı. E, mukim halinde de iki rekat ilave etti diyor Efendimiz Aleyhisselam.
Hep iki rekat, şimdi ilk namaz farz olmadan önce de iki rekat Peygamberimiz kılıyormuş.
İki rekat.
Şimdi farzda da bakıyoruz ki ilk iki rekatında kıraat okunması farz. Nafileler zaten iki rekat. O zaman bunun aslı iki rekat.
Tamam. Yani namazın aslı iki rekat.
Akşam namazı nasıl acaba?
O da öyle olmuş yani. Bir hikmet.
Bu Ramazan gitti, bu sene gitti.
Evet.
Hı hı.
Ramazan'da altı reka'a sadece iki selam.
Evet.
Yani beraber, altı reka'a beraber burada Mersin'de namaz kıldı.
Şafiiler hakikaten hocam akşam namazını Şafiiler nasıl kılıyor?
Yani bir ışrın rekat vahid selam.
Akşam namazını Şafiiler nasıl kılıyor?
Olur mu?
Ee, normal vakitte ikisi şey, rekat kılıyorlar.
Sallu huna fi Mersin altı reka'a bir selam.
Mesela pazar yerinde Şafii iki rekat fazla selam veriyorlar.
Evet. Mümkün.
Duha namazını iki rekatta bir selam verelim, dört rekatta mı?
Duha cami, Ayşe
İki rekat.
Efendim?
cami.
İki rekatta bir selam.
Yok yok iki rekat.
Sabah
Sanki seferideymiş
Arkadaşlar
selam
gibi.
geçiyoruz.
amin abi.
Geçiyoruz.
Baba.
Mesele anlaşıldı herhalde. Anlamayacağın bura önemli. Anlamadığınız bir yer varsa sorun yani.
Baba.
Haluk abi var mı anlamadığın bir yer?
Bir daha kısa geçer misin hocam?
لا إنه بالتراويح تراويح هون.
Şimdi kısaca geçmemizin şeyi şudur. Farz namazlarda ilk iki rekatta gördüğünüz gibi Resulullah Efendimiz Fatiha'yı ve Zamm-ı Sure'yi okumuştur. Bu Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi ilk iki rekatta okumak vaciptir. Son iki rekatta okumak, Fatiha'yı okumak sünnettir, vacip değildir. Yani üçüncü rekatta Fatiha'yı unutan birisinin secde secdesi yapması gerekmez. Evet. Öbür hadis-i şerife geçiyoruz. Yani bu hadis-i şerifleri gerçekten okuyunca insan var ya çok şey yapıyor ya. İflas ettiğimizi anlıyoruz. Haddesena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe, haddesena Yezid ibn Harun, akberena Hemmam ve Eban ibn Yezid, an Yahya bin Ebi Kesir, an Abdullah bin Ebi Katade, an Ebi enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yakra'u fi'r rak'ateynil ûleyeyni minez-zuhri vel asri bi Fatihatil kitab ve sure. Resulullah Efendimiz öğle ve ikindi namazının ilk iki rekatında Fatiha ile beraber bir sureyi okurdu ve yusmi'unel ayete ahyanen, bazen aradaki ayetleri bize duyururdu. Ve yakra'u fi'r rakateynil uhreyeyni, son iki rekatta ise bir Fatihatil kitap, ancak Fatiha'yı okurdu diyor. Haddesena Yahya ibn Yahya ve Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe cemiyan an Hüşeym an kâle Yahya akberena Hüşeym an Mansur an Velid bin Müslim an Ebi Sıddık Ebi Sıddık an Ebi Said'in el-Hudri kal künne künne nahziru. Şimdi Ebu Said el-Hudri Radıyallahu anh diyor ki Künnâ nahziru ma mana nahziru?
Devam et. Biraz devam devam.
Ha, peki devam edeyim. Künnâ nahziru kıyâme Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi zuhri vel asr.
E, tahmin yapıyor.
Bravo.
Tahmin.
Biliyor, Türkçeyi biliyor bu adam.
Biliyor, çok güzel biliyorsun.
Şimdi Resulullah'ın diyor öğle ve ikindi namazında hangi sureleri kıyamının ne kadar olacağını tahmin ederdik önceden diyor. Yani şu kadar uzatacak, bu kadar şey diyecek. Ve hazerne kıyamehu fil uhreyeyni.